E, büyük bir gurur Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken e, ve dünya yangın yeriyken Türkiye'nin bu seviyede e, Avrupa Konseyi'nde teslim ediliyor, temsil ediliyor olması çok kıymetli. E, çünkü işte Bölgeler Meclisi kırk altı ülkeden yüz otuz bin yerel yöneticinin temsil edildiği bir yapı. E, ve bu, bu yapının meclis başkanlığını üstlenmek gerçekten büyük bir gurur. Hem gurur, büyük bir mutluluk ama aynı zamanda hani deriz ya coğrafya kaderdir. Biz Avrupa'yla e, bu yakınlıkta yaşamaya devam edeceğiz. Ama Avrupa Birliği'nin e, aldığı kararları e, maalesef e, süreçlerin içinde yer almadığımız için sadece uygulayan durumunda kalıyoruz. Ama böylece e, yasama süreçlerinin içinde yer almak, orada ağırlığımızı koymak e, mümkün olabilecek. E, hem sosyal medyadan hem e, telefonla e, hem mesaj yoluyla e, onlarca yüzlerce telefon aldım doğru. E, her biriyle de gurur duyuyorum hakikaten. Hepsine de teşekkür ediyorum.
Başkanım sonuç olarak, sonuç olarak Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. İktidar Partisi'nden de size bir tebrik geldi mi bu yönde?
Evet. E, evet yani e, Tuğrul Bey aradı, Tuğrul Türkeş Bey aradı. O tebrik etti. Yani sonuçta bu şu anda Türkiye'nin Avrupa Konseyi nezdindeki en e, büyük koltuğu. E, ben sadece İzmir'i temsil etmiyorum artık. Yani dolayısıyla bu Türkiye'nin oradaki e, imajını, Türkiye'nin oradaki e, hakkını, hukukunu korumak için de e, mücadele edeceğiz. E, ben en büyük mücadele alanının demokrasi ve barış olduğunu düşünüyorum. E, Türkiye e, büyük bir e, kaosun ortasında. Yani her tarafımızda savaş, yangın, yani hakikaten e, çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde barışı ve demokrasiyi perçinleyecek, onu güçlendirecek, adımlar atmamıza imkan verecek e, bir koltuk olduğunu düşünüyorum bu görev.